Selam canlar, videolara hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Antalya'dan hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum sevgili canlar. Şu anda falanca otelin filanca lojmanındayım. Lojman videolarına devam ediyoruz. Maksadım şu. Maksadım turizm sektöründe çalışan, otellerde çalışan yüz binlerce personelin sesi soluğu olmak. İyi bir niyetle yapıcı bir video çekmeye çalışıyorum. İyi niyetle yapıcı video çekmeye çalışıyorum. Aslında işletmelerde olumlu olumsuz birçok şeye ben güvenlik olarak bizim gibi birçok personel bunlara şahit oluyoruz ama devlet bunlara ne kadar hakim orasını bilemem. Fakat ben arkadaşlarım sesi olarak en azından barınma sorunlarımızı, lojman sorunumuzu gündeme getirmeye çalışıyorum. Yıkıp dökmeye de gerek yok. Hepimiz el birliği ile bu sıkıntıların üstesinden geleceğiz. Yani olumlu taraflarında, olumsuz taraflarında zaman zaman anlatıyorum, konuşuyorum. Fakat bizim için, yani benim gibi sıradan personeller için öncelikli ihtiyaç barınma sorunu. Barınma sorunu nedir? Bir odada 8 kişi kalamaz. Yıl 2024 olmuş. Turizmin göbeği Antalya'da bir odada 4 kişi kalamaz, 8 kişi kalamaz, 10 kişilik odalar var. Bakın şu ranza, bu ranza profilini adam içeride kaynatmış kafasına göre. Bunu dışarı çıkarmaya çalışsan çıkartamazsın. Ve çok ağır bir şey. Ve dengesiz. Şuna bakar mısın? Bu yataklar biraz sonraki videolarda göreceksiniz. Yataklar yırtık, eski, lekeli, sigara yanıkları var. Yani 7-8 yıllık, belki 10 yıllık yataklar bunlar. İşletme sahipleri bunları biliyor mu? Biliyor. Ama niye değiştirmiyor? Çünkü bunlar bir gider. Tamamen duygusal yaklaşıyorlar. Çünkü işletme sahipleri kazancını personelle paylaşmıyor. Biz bunları iyi niyetle zaman zaman dile getiriyoruz. Yazılı olarak, sözlü olarak. Maaşınızı alıyorsunuz. İşte evinizde yemediğiniz yemekleri otelde yiyorsunuz. Bedava tatil yapıp gidiyorsunuz diyor bize. Biz de he he diyoruz, salağa yatıyoruz ama artık video çekerek sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sesimizi devlet yetkililerine duyurmaya çalışıyoruz. Rica ediyoruz artık. Bakın bizler Survivor'ın kralını yaşıyoruz. Yani şu odalarda 8 kişi 10 kişi kalamaz. Klima arızalı, televizyon yok, internet yok. Şu dolaplar, demir dolaplar artık biraz sonra göreceksiniz. Askeri usul, yani 70-80'lerden kalma askeri koğuşlarda olan demir dolaplar. Leş gibi küf, pas, kırılmış. Yani adam geliyor iki valiz eşyayla. Ya bunlar 3-4 tane tişört koyduğun zaman dolabı kullanacak ortam yok. Uzatmaya gerek yok. Göreceksiniz. Bunların derhal değiştirilmesi gerekiyor. Duvarlarının boya badana, ışıklandırması, klimadır, televizyondur, internettir. Tuvaletleri, banyoları <laughs> göreceksiniz videolarda. Eşek bağlasan durmaz. Ama bağlayıp da durmayan eşeğin ortamlarını bizler kullanmak zorundayız. Ne yazık ki. Artı lojmancı sorunu var. Yani lojmanlarda birer ikişer tane sorumlu veriyorlar. Onlar da yeterince ilgilenmiyor. Çünkü 600 kişilik personelle bir kişi ilgilenemez.
Lojmanlarda güvenlik sorunumuz var. 3 vardiya güvenlik olması gerekiyor. Ben güvenlik videoları daha çok çekiyorum. Birçok işsiz arkadaşımız var. Ama büyük otellerin birkaç büyük otel hariç genelinde lojmanlarda güvenlik sorunu var. Sistem odası yok. Koridorlarda kamera yok. Hırsızlık olduğu zaman bunu ispatlayamıyoruz maalesef. Buralar jandarma bölgesi olduğu için yani jandarmanın da yetişebileceği alan belli zaten. Sezon açıldığında oldukça fazla sorun oluyor. Sadece personel sorunu değil, gelen turistlerle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Dolayısıyla jandarmanın da yetişebileceği alan belli. Yani buranın sorumlu olması gerekiyor. Sorumlusu olması gerekiyor. Güvenlik sorunu var. Odaların temiz olması, bu yatakların yeni yataklarla değiştirilmesi lazım. 8 kişilik odalarda kalmak istemiyoruz. Bir odada en fazla 2 kişi kalır. 2 kişi kalır. Elbise dolabı düzgün olacak. Televizyon, internet, klima sıkıntısız çalışması lazım. 2024 yılında yaşıyoruz artık. Bunları söylemekte ben hicap diyorum. Tuvaletin, banyonun temiz olması lazım. Ve lojmanlarda teknik personel eksikliği var. Yani bir sıkıntı sorun olduğu zaman kendimiz gidermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla her yeni gelen personel parmak attığı için klima kırık, tuvaletin gideri kırık, taharet musluğu kırık, lavabo kırık. Herkes kafasına göre bir şey yapmaya çalışmış. Dolayısıyla demek istediğim bu sıkıntılarımızı lütfen rica ediyorum. Turizm Bakanlığı bürokratları başta olmak üzere yetkililer duysun. Çamaşırlarımızı bizler kovalarda yıkıyoruz. Leğen aldık veya yoğurt kovası çöpten oradan buradan topluyoruz. Elimizde yıkıyoruz çoğu zaman. Niye? 600-700 kişilik lojmanlarda bir tane veya iki tane çamaşır makinesi var. Bazı lojmanlarda duyuyorum, videolarda göstereceğim. Çamaşır yıkamak ücretli. Ve sıraya geçiyorsun. 10 dakikada 15 dakikada çamaşırını yıkayıp almak zorundasın. Bu yazın sıcağında bu yataklardan, kıyafetlerimizden, kaldığımız yerlerden oldukça fazla hastalık kapıyoruz. Dolayısıyla bu çamaşır konusuna da el atmanızı rica ediyoruz. Başka ne var? Dediğim gibi genel anlamda anlatabildiklerim bu kadar. Sizleri daha çok videolar izleyerek ikna etmeye çalışacağım. Tamam, belki bizim sözümüzü itibar etmiyorsunuz ama video çekerek sizleri ikna etmeye çalışıyorum. Buralarda gerçekten insan bağlasan durmaz. Artık insanlıktan çıktık biz çünkü. Tamam sevgili dostlar. Unutmadan aklıma gelmişken bu otellere denetlemeye gelen devlet kurumlarından personeller var. Özel kurumlardan da geliyor, belediyelerden, ama her iki kurumdan gelen personeller tuttuğu raporlara %90 inanmayın. Rica ediyorum çünkü yemeklerini yiyorlar, şaraplarını içip gidiyorlar. Başka bildiğimiz, duyduğumuz şeyler de var. Ben güvenlik olduğum için birçok şeye şahit oluyoruz ama anlattığım şeyler olumlu ve yapıcı anlamda işleri iyileştirmeye yönelik videolar çekiyorum. Bildiğimiz şeyler de var. Onları devlet de biliyordur. Onları daha sonraki zamanlarda konuşuruz. Dolayısıyla bu raporlar birazcık boş teneke işleri.
Gerçeği yansıtmıyor. Şu kaldığımız yerleri inan ki ben gördüklerini zannetmiyorum. Otelin içinde personel yemekhanesi, soyunma odaları, kullandığımız affedersiniz tuvaletler var, banyolar var ama kullanamıyoruz çünkü leş gibi ortamlar. İşletmeciler bunu görüyor mu? Görüyor. Ama neden el atmıyorlar bilmiyoruz. Sözlü ve yazılı olarak bunları söylediğimiz zaman da bir ton laf yiyoruz. Dolayısıyla devletin kurumlarının harekete geçmelerini rica ediyoruz. Hem otel içindeki personelin kullandığı alanları hem de lojman ortamlarını iyileştirilmesini el birliği ile düzeltebileceğimizi söylüyorum. Sevgili dostlar, bir taraftan mesajlar geliyor. Evet, ben turizm camiasında çalışan arkadaşların sesi olmaya çalışıyorum. Otelde güvenlik olarak çalışıyorum. Birçok şeye vakıfım. İsim vermiyorum. Dolayısıyla bizden sözlerine itibar edin. Bizler işletmenin ekmeğini yiyoruz. Kötü olmasını da istemiyoruz. Fakat artık 2024 yılında bu kaldığımız yerler bizlere yakışmıyor. Evet sevgili dostlar. <clears throat> Heyecan yaptık la. <laughs> Evet sevgili dostlar, beni izleyen büyüklerimiz. Sizleri görüntülerle baş başa bırakıyorum. Umarım etkilenirsiniz. Umarım bir çözüm bulursunuz. Hadi bakalım. Odaları göstermeye devam ediyorum. Lojmanın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar temiz değil mi arkadaşlar? Lojmanımız ne kadar temiz. Sevgili yetkililer, Turizm Bakanım ve sevgili bürokratlar, lütfen sesimizi duyun. Bakın bu klima muhtemelen çalışmıyordur. Artık en son hangi yılda temizlendi belli değil. Küçücük balkonu ve kırık sandalye. Şu yatakların kalitesine bakar mısınız? Ne kadar kaliteli değil mi? Artık sünger çıkmış. Buralardan tahta kurusu, böcek, bit pire eksik olmuyor yazın. Buna inanabilirsiniz. Sadece bu sehpaları silip kullanıyor arkadaşlar. Evet. Yataklar artık milattan önce kalmış. Tuvaletlerimiz bu şekilde. Çok kaliteli, oldukça temiz, hijyen. Buralarda sezonu bitiriyoruz sevgili yetkililer. Sesimizi duymanıza gerek yok. Biz alıştık zaten burada yaşamaya. Biz diyoruz ki Survivor'ın kralı burası. Lojmanda yaşamak Survivor'dan farkımız yok. Şöyle. Şunu rastgele girelim bakalım buraya. Evet.
Nasıl? Kaldığımız yerler İğrenç değil mi? Mideniz kalkmıştır umarım. Çünkü mideniz kalkmadan muhtemelen buralara müdahale etmeyeceksiniz. Burada yaşayan, çalışan çocukların hayatını, yaşama şartlarını, lojman ortamlarını mideniz kalkmadan sanırım anlamayacaksınız. Lütfen sesimizi duyun. Bakın, turizm camiasında çalışan, buradan ekmek yiyen yüz binlerce insan var. Şu balkona bakar mısın? Bunlar personelin bıraktığı pislik değil. Temizlenmiyor. Lojman sorumlusu. Lojmanlarda güvenlik sorunu. Denetleme yok. Yani otellere denetlemeciler geliyor. Bakın burada ben size bir şey söyleyeyim. Otellere gelip denetleme yapan giden personeli buradan şikayet ediyorum. Lütfen bu konuya bir el atın. Denetlemeciler öğle yemeğini yiyorlar. Ana restoranda evrakları imza atıp giderler. Bunu herkes bilir. Bunu herkes bilir ama kimse gündeme getirmez. Yani bu denetlemeciler neden lojmanları kontrol etmiyorlar? Bakın bir şey göstereceğim. Şimdi yaklaşık 1,5 karışlık bir dolap. Şimdi bu dolaba hangi kıyafetimizi koyacağız? Hangi özel malzemelerimizi burada muhafaza edeceğiz? Yani bakar mısınız artık? Belki 10 yıllık dolap. Leş. Böyle bir şey yok. Bunların derhal kaldırılıp yerine ahşap dolapların getirilmesi gerekiyor. Ve bakın bir şey daha söylemek istiyorum. 1, 2, 3, 4. Normalde 2 kişilik odada 4 kişi kalıyor arkadaşlar. Bu genelde %90 bütün otellerde bu şekildedir. Ya belki en yeni bina burası diyebilirim. Manavgat civarında. Bina yeni de olsa içi bu şekilde. Odalarda dediğim gibi 4 kişi kalıyor. 6 kişi kalan 8 kişilik odalar var. Yani küçücük odalarda 7-8 kişi kalmak zorunda yaz boyu. Mecburen üst üste alt alta böyle kalıyor personel mecburen. Niye mecburen? Çünkü işsiz kalmaktansa bu pisliği çekmek zorundayız mantığıyla yaşıyoruz. Şuradan bir tane de bir yer bakalım. Bakın rastgele giriyorum. Bütün odalar zaten birbirinden daha berbat durumda. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Normalde 2 kişilik odada 4 kişi kalmak zorunda. Bakın. Yerlerin halini görüyorsunuz. 4 kişilik odaya 3 tane dolap vermişler. 1, 2, 3. Buradan sesleniyorum.
Antalya turizm memleketi ve bir sezon boyunca milyonlarca turist Türkiye'den, yurt dışından Türkiye'ye ziyarete geliyor. Tatil maksatlı. Sokakları, caddeleri göstermeyi anlatmaya gerek yok. Zaten Antalya 50 yıl geriden geliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu lojman şartlarının derhal düzeltilmesi gerekiyor. Yani buna devlet el atmazsa özel sektörün, işletme sahiplerinin bunları düzeltme gibi bir niyetleri yok. Buradan yapıcı bir şekilde eleştiri de bulunuyoruz. Bakın, bunlar bizim eksikliklerimiz. Lojman personelinin yıllardır düzeltmesini istediği ama bir türlü sesimizi duyuramadığımız konular. Şu leşliğe bakar mısın? 4 kişilik odaya 3 tane dolap vermiş adam. Artık bunların kaldırılması ve ahşap temiz düzgün dolapların getirilmesi gerekiyor. Şu ranzaları adam içeride kaynatmış bak. Bu profilleri içeride kaynatmış. Neden 4 kişi kalıyoruz? Neden 2 kişi kalınmıyor odalarda? Merak ediyorum. Çünkü işletmenin işine geliyor. Yani leş gibi çarşaflar, yastıklar. Bakın şu pisliği görüyor musunuz? Şu dolabın eski halini görüyorsunuz değil mi? Lütfen rica ediyorum. Turizmde çalışan personelin sesini duyun artık. Evet. Kapatıyoruz. Bu çöp kovası falan yok. Gördüğünüz şekilde. Şuradan şuraya bir girelim bakalım. Bak, ışık yanıyor bedavadan. Işık yanıyor. Aynı şekilde tuvaletin ışığı yanıyor. Yani sorumlu yok, güvenlik yok. Lojmancılar gelip ilgilenmezler. Yani işletme sahibinin bu yanan ışıktan haberi yok zaten. Akan sudan, musluktan.